Merhabalar herkese, Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Kondisyon yayınlarının sorularına devam ediyoruz. Nereye geldik? İkinci temamız olan yaşam temasına geldik. Ölçme bir sorularını bugün sizlerle birlikte çözeceğiz. Ölçme bir soruları çok ederli ve değerli sorular. Neden? Yeni maarif modelinde açık uçlu, yoruma dayalı soruların ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Kitabımızdaki düşünsel beceri soruları da yüzde yüz yeni maarif modeline uygun olarak hazırlandı. Yazılılarda size çok yardımcı olacak gençler. Kitabın linki de aşağıda açıklamalar kısmında var. Onu da tabii ki en baştan hatırlatmış olayım. İlk sorumuza da başlıyorum. Buse öğretmen öğrencilerine canlılar için önemli bir inorganik bileşik olan suyun özelliklerini anlattıktan sonra aşağıdaki görselleri içeren sunumu tahtaya yansıtarak verilen olayların suyun hangi özelliklerine bağlı olarak gerçekleşebildiğini cevaplandırmalarını istemiştir diyor. Siz bu sorulara cevaplarınız neler olurdu? Alttaki tabloda belirtilen yerlere yazınız denilmiş. Şimdi A'ya sizlerle birlikte bakalım. Neyi gösteriyor? Topraktan su alınmış, en üstteki dallara kadar taşınmış. Altında zaten ağacın topraktan aldığı suyu gövdesinden yapraklara doğru yer çekiminin tersi yönünde iletmesi yazıyor. Bitkiler su ihtiyacını mutlaka ve mutlaka topraktan karşılayacaklar kökleri aracılığıyla. Bu topraktan alınan suyun da bilmem kaç metre uzunluğundaki ağacın en üst dalına kadar ulaşması lazım gençler. Tabii ki bu taşınım sırasında suyun bazı özellikleri görev yapıyor. Hemen özellikleri yapıp anlatayım size. Kohezyon ve adezyon kuvvetinden bahsedeceğiz aslında. Kohezyon dediğimiz zaman aynı moleküllerin birbirini çekmesi, adezyon ise farklı moleküllerin birbirini çekmesidir. Su köklerden yapraklara doğru taşınırken su molekülleri birbirlerine tutunuyorlar. Yani birbirlerini çekiyorlar, kohezyon kuvveti. Aynı zamanda bu su molekülleri tabii ki bitkilerde bulunan bazı borularla taşınıyor. Suyun bu borulara yapışma durumuna, birbirini çekme durumuna ise adezyon ismi veriliyor. B'ye bakalım şimdi de. İnsan böbreğinden idrar şeklinde fazla tuz ve ürenin atılması denilmiş. Bu suyun hangi özelliğinden kaynaklanabilir? Tabii ki gençler çözücü özelliğinden kaynaklanabilir. Eğer çözücü özelliği olmasaydı atıkları seyreltip vücut dışına atamazdık.
C'ye bakıyorum. Böceklerin suyun üzerinde batmadan kalabilmesi, bazı böcek türlerinde hatta bazı omurgalı hayvanlarda bile suyun üstünde yürüyebilme söz konusu oluyor gençler. Neden? Bunu sağlayan şey de aslında suyun yüzey gerilimi olacak. Yani gereği kadar hafif oldukları veya çok hızlı hareket edebildikleri için suyun yüzey geriliminden yararlanarak üstünde durabiliyorlar. O zaman C'ye de tabii ki yüzey gerilimi özelliği yazalım. Buradan da D ile devam ediyorum. İnsan vücudunun ortalama yüzde yetmiş oranında, dörtte üçü oranında su içermesi deniyor. Tabii ki su tüm canlılarda çok çok önemli bir bileşiktir. Canlının vücudunda bulunan en fazla miktardaki bileşik sudur. Bu hangi özelliğinden kaynaklanır? Suyun yapıya katılma özelliğinden kaynaklanır gençler. Onu da yapıya katılma özelliği diye not almış olalım. E'ye bakalım. Çocuk ne yapmış? Terlemiş. Fazla koşan insanın terleyerek yükselen vücut ısısını düşürmesi veya yazın terlemekten de bahsedebiliriz. Su vücuttan uzaklaştığı zaman, yani buharlaşma özelliği sayesinde kendisi uzaklaşırken bir miktar ısıyı da uzaklaştırıyor. Mesela yazın çok sıcak bir havada gezdiğimiz zaman vücut sıcaklığımız artıyor. Vücudumuzdan da ter attığımızda aslında bir miktarda ısıyı dışarıya atmış, vücut sıcaklığımızı dengelemiş oluyoruz. Sonuncusu olan F'ye de bakalım. Kutupta buzulların su yüzeyinde kalarak soğuk havadan yalıttığı su canlılarının yaşam sürmesine olanak sağlaması. Şimdi baktığımız zaman bu suyun üzerinde yüzüyor gençler, yani katısı sıvının üzerinde yüzüyor. Tam tersi olsaydı, su dipten donmaya başlasaydı suda yaşayan balıklar ne yapardı? Bir süre sonra suyun üstünde kalırdı. Su yukarıdan donmaya başladığı için balıklar veya suda yaşayan canlılar aşağılarda yüzmeye, yaşamaya devam ediyorlar. Bunun sebebi de nedir gençler? Donunca öz kütlesinin azalmasıdır. Tabii ki onu da hemen yazmış olalım. Donunca öz kütlesinin azalması.
Birinci sorumuzu bitirdiğimize göre gayet de uzun bir soruydu. Tam yazılı formatında bir soruydu gençler. İkinci sorumuza hep birlikte bakalım. İnorganik bileşiklerden bu sefer de kimle ilgili bir soru karşımıza çıktı? Minerallerle ilgili bir soruya bakıyoruz. Öğretmeninin kendisine verdiği performans ödevi için yarı yıl tatilinde bir sağlık ocağındaki aile hekiminin yanında gözlemci olan Sude, İki gün boyunca muayenesini izlediği hastalardan gelen genel şikayetleri dinlemiş ve doktorun hastalara ait test sonuçlarını raporlarındaki kendisiyle paylaştığı bazı bulguları not etmiştir diyor. Bunun üzerine doktor Sude'den edindiği bilgiler doğrultusunda hastalarında takviye gerektirecek mineral çeşitlerinden öncelikli olanları tespit ettiği bir rapor hazırlamasını istemiştir. Şimdi bakalım gereken mineraller neler olacak gençler. Şimdi hasta no birde kim varmış? Bir tane hastamız varmış. Bu hastamıza baktığımız zaman referans aralığının altında hemoglobin bulunduruyormuş. Hemoglobin kanımızda oksijen ve karbondioksit taşınmasını sağlayan al yuvarlarımızdaki bir proteindir. Yapısında da hangi mineral bulunur? Demir minerali bulunur. Bu nedenle kanımız kırmızı renkli gençler. Eğer hemoglobin değeri normalin altındaysa bu kişiye ne takviyesi yapılmalı? Tabii ki demir takviyesi yapılmalıdır. Onu yazmış olalım. İkinci hastamıza bakalım. Tiroksin hormonunun düşüklüğü, yorgunluk belirtileri, boyunda şişlik durumu söz konusuymuş. Tiroksin hormonunun yapısında bulunan mineral maddede neydi? İyot mineraliydi. O zaman bu kişi de takviye olarak iyot almalıdır. Üçüncü hastamız referans aralığı üzerine çıkan kan pıhtılaşma süreci, tırnak kırılmaları, kemiklerde eğrilik durumu söz konusuymuş. Kemiklere katılan özellikle bildiğimiz minerali hemen yazalım. O da kim olacak gençler? Kalsiyum minerali olacak, not almış olduk. Dördüncüye bakıyorum. Erken yaşlarda dişlerde yoğun çürüme meydana geldiyse bu bireyde kalsiyum veya flor eksikliği söz konusu olabilir. Hemen floru da not almış olduk. beş numaralı bireyde sinirlilik, uyuşukluk hissi, kas krampları meydana geliyormuş. O zaman bunun sodyum seviyelerine bakılması lazım. Çünkü kas kasılmasında, sinir sistemi Olduklarında sodyum mineralinin eksikliği söz konusu olabiliyor. Altıncıya baktığımız zaman da halsizlik, yorgunluk, kalp ritminde düzensizlik varsa bu bireyde de tabii ki potasyum eksikliği söz konusu olabilir diyeyim. Hemen diğer bir sorumuza da geçmiş olayım gençler. Şuradan rengimizi değiştirelim. Son sorumuz, üçüncü sorumuz. Bakıyorum, çözeltilerin asitlik ve bazlık derecesine göre renk değiştiren kompleks yapıdaki organik maddelere belirteç yani indikatör denir diye bize bir tanım verilmiş. Doğadaki birçok çiçek <clears throat> Bakıyorum, doğadaki birçok çiçek ve meyve belirteç özelliği taşır. Hazırlanışı en kolay belirteç kırmızı lahana suyudur. Lahana suyu asit çözeltilerinde kırmızı pembe. Hmm, bu önemli. Asitte ne renk veriyormuş? Kırmızı pembe renk veriyormuş. Hafif alkali yani bazik çözeltilerde de mor mavi, yani baziklerde mor mavi diye not almış olalım. Çok baziklerde de ne renk veriyormuş? Sarı renk oluşumunu sağlıyormuş gençler. Barış proje çalışmaları için destek aldığı bir üniversite laboratuvarında aşağıdaki işlemleri uygulamıştır. Birinci adım olarak ne yapmış? Kırmızı lahanayı kaynatıp süzerek elde ettiği sıvıyı özdeş buz kalıplarına döküp dondurmuş. İkinci adım olarak insan vücuduna ait bazı sıvı örneklerini uygun cam şişelere koyarak numaralandırılmış. Üçüncü adım olarak cam şişelerdeki sıvıların üzerine dondurduğu lahana suyu kalıplarından birer adet bırakmış ve renk değişimlerini aşağıdaki gibi gözlemlemiştir diyor. Mesela bir numaralıya baktığımız zaman en kuvvetli asitin olduğunu görüyoruz. altı numaraya baktığımız zaman da en kuvvetli bazın o olduğunu görüyoruz. Barış insana ait hangi sıvı örneğini hangi numaralı deney kabına koymuş olabilir? Araştırma yaparak en uygun şekilde eşleştiriniz diyor. Elimizdekilere bakalım. İdrar var, tükürük var, bağırsak sıvısı var, safra sıvısı, karaciğer safrası var, kan var, ter var gençler. Bunların içerisinde en asidik pH'a sahip olan tük idrar olacak. O yüzden de biri hemen idrara koyduk. İdrardan sonra yine hafif asidik, nötre yakın özellikte olan kim var? Bizim tükürük sıvımız var. Tükürük sıvısının e, pH'ı yediğimiz içtiğimize göre de değişkenlik gösterebilir gençler.
Bağırsak sıvısına baktığımız zaman ise o bazik bir pH'a sahiptir. Ortalama yedi buçuk sekiz civarında. Safra ise daha da bazik bir pH'a sahiptir. Kanımız ise yine bazik pH'a sahip bir molekül, safradan bir tık daha. Terimiz ise bunların içerisinde en bazik molekül olacak. O yüzden en sonuncuya, yani en bazik olana da altıyı yazmış olduk. Böylelikle ölçme bir sorularının sonuna geldik gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.